Derin, bugün ne yapıyoruz?
Hı. Sticker.
Sticker mı?
Evet.
Nasıl yapacağız bunları Derin? Aa, Hayri Mötör. Nasıl yapacağız bunları?
Makasla, makasla.
Makasla kesip sonra birleştirecek miyiz?
Evet.
Bakalım bilebilecek misin? Mesela anneciğim sana şöyle göstereyim. Yan yana koyayım böyle. Bu Hayri ya.
Evet.
Bunlardan hangisi Hayri?
Şu hayır.
Evet, aferin sana. Bakalım bilecek misin Derin? Başlayalım mı o zaman?
Evet.
O zaman önce makasla keselim, ayıralım. Tamam mı?
Evet, evet.
Tamam. Arkadaşlar şu an kafalarını ayırıyoruz.
Hayır.
Sonra tek tek yapıştıracağız. Şu an karışık ya. Derin bakalım bulabilecek mi? Ya da isimlerini biliyor mu? Ne kadar tanıyor onları? Değil mi Derin?
Azıcık tanıyorum.
Azıcık mı? Nasıl azıcık? Küçüklüğüm bunlarla geçti Derin. Çok izledim.
İzledim tabii, izlemeyeyim mi?
Evet.
Çocukluğum bunlarla dolaştı.
Şimdi Hayri'yi ayırıyoruz.
Ama o ayrı değildi, şu ayrı.
Şöyle arkadaşlar göstereyim sizlere de.
Ya ben de onların elini neden?
Tamam. Şu an bunların kafalarını kopartalım şöyle. Bakalım Derin bilebilecek mi?
Ben şunu alayım şuradan. Baksana ya, ben bunun elini yapıyorum.
Eline mi? O en son Derin.
Bak şöyle.
Halay çekerken mi?
Evet. Ya ne yapalım? Ya ne yapalım? Arkadaşımı ver. Ya.
Bırak Derin ama.
Bu benim, bu benim. Bu onun. Onun kafasını kes.
Evet, çünkü seninle bir oyun oynayacağız. Hazır mısın Derin? Kaldı mı başka kesmedim? Arkadaşlar bu kalmış bir.
Ya.
Zaten bunun yok da olsun.
Aa, benim de vardı böyle bir oyuncağım.
Onun kafası da yok oldu.
Tamam. Şimdi yapıyoruz. Bana isimlerini söyleyebilir misin?
Ama onu ben bilmiyorum.
Bu kim? Bunun adı ne?
Onun adı Şişko.
Şişko değil. Adı neydi Derin? Bir adı var onun.
Bilmiyorum.
Hale.
Hadi.
Şimdi buradan Hale'nin gövdesini arayalım. Hangisi Hale'nin gövdesi Derin?
Bu.
Aferin. Şimdi yapıştıralım mı böyle? Tamam. Hazır mısın?
Evet. Bulurum ben.
Derin, Hale'nin kafasını bul. Bu Hale'nin şeyi ya, gövdesi ya. Hangisi Hale'nin kafası sence?
Bakayım.
Bakalım bulabilecek misin?
Buluyorum.
Bulamadın mı daha Derin?
Buluyorum.
Derin bak burada. Nerede arıyorsun şöyle? Çıkartan bekle sana göstereyim ilkini. Şöyle bu biraz kocaman. Biraz düzeltme yapacağız bunu arkadaşlar. Çünkü çok büyük.
Hayır, bu onun kafası nerede?
Tamam.
Kafalar burada mesela.
Evet.
Mu.
Çok yapışkan yalnız.
Mu.
Hale'yi yapıştır bakalım. Düzgün yapıştıralım ama. Bakalım nasıl oluyor. Çok merak ettim. Böyle tuttum sana Derin.
Arkadaşlar nasıl oldu? Çok güzel değil mi? Kafası kocaman, gövdesi incecik değil mi Derin? Şimdi hangisini yapalım bir Derin? Gözü kapalı bir tane seçelim mi?
Hayır.
Gözümüzü kapatıp seçelim mi?
Hayır. Hayır. Bu.
Tamam, hangisini yapmak istiyorsun Derin şu an?
Şöyle.
Bakayım bir. Bakayım bir. Bu kimdi? Mert mi bu? Derin, Mert değilmiş bu, Akın'mış. Ben karıştırdım, arkadaşlara da gösterelim. Akın. Şimdi Akın'ın kafasını bul bana Derin.
Yeşil yapacağız, yeşili.
Tamam, oraya son yapacağız. Akın'ın kafasını bul bana Derin.
Akın kafası. Akın kafası. Akın kafası.
Bu mu? Derin buldu. Şimdi düzeltip yapıştıralım.
Ama buydu, ama buydu.
Bu kim Derin?
Akın kafası.
Evet, o küçük kafası ama onu yapmıyoruz. Derin, Akın'ın kafasını şimdi kocaman olanın bize bul ve yapıştır. Hangisi Derin Akın? Bakayım bir, doğru mu? Evet, doğru. Şimdi altındaki yapışkanı çıkartalım Derin. Yapıştıralım. Derin, Akın'ı kendini değil, gövdesine yapıştırıyorsun.
Bak.
Evet.
Bak bana yavrum.
Aa, Derin de Akın oldu. Yapalım bakalım. Derin yapmayı biliyor mu? Evet. Tamam, çıkartma Derin, yoksa yırtılır. Aferin. Çok güzel yaptı Derin değil mi? Şimdi sıra. Bu kimdi Derin? Bu kimdi Derin? Adı neydi? Onun bir adı vardı.
Hayır.
Hayri mi? Tamam, Hayri yapalım şimdi. Derin, parmak Hayri mi oldu? Bakayım bir. Hayri parmak, Hayri parmak neredesin? Buradayım, buradayım.
Buradayım, buradayım, buradayım.
İşte buradayım. O zaman yapıştıralım yerine Derin. Çok güzel oldu. Biraz da komik oldular değil mi anneciğim?
Buradayım.
Anneciğim masa yapıştı mı? Dur, şöyle yapalım o zaman. Bir dakika. Ve kafasını biraz keseceğiz burada.
Şöyle, şöyle.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Bakın, bakın bu da var.
Güzel mi? Çok komik oldular değil mi?
Bakın bu da var.
Evet, onu sonra yapacağız. Başka bir gün yapacağız, tamam mı Derin? Şu an kırmızıya geçtik. Evet, Mikacı da yapacağız ama şimdi değil, tamam mı? Şu an kırmızı kartona geçtik. Derin ne yapıyorsun? Masada yüzüyorsun. Derin. <laughs> O kim bakayım be? Bu kim Derin? Adı ne bunun? Ben bilmiyorum.
Adı Mik.
Mik mi? Öyle bir şey mi var Derin? O zaman resmimize geri dönelim. Hadi Derin. Derin şu an gövdelerini yerleştiriyor. Evet. Derin. Bunun adı ne? Bu ince bacaklı.
Bilmiyorum.
Neydi adı Derin? Derin. Resme odaklanır mısın ama? Bunun adı neydi?
Fox, bu nedir? Haşat, bu nedir? Haşat.
Derin. Adı neydi onun? Kamil mi?
Mükemmel.
O zaman yapıştıralım. Bakayım Derin doğru buldu mu? Evet. Aferin sana. O zaman yapıştıralım mı Derin? Hazır mısın?
Evet.
Tamam.
İlk önce şundan başlayalım.
Kamil'den mi başlayalım?
Bak ben bu kızım.
Kızı mı sevdin?
Ben kızdan başlayalım.
Kızdan mı başlayalım, Kamil'den mi başlayalım? Karar ver Derin.
Kızdan, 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 kızdan.
Kızlar mı? Tamam. Kızın adı neydi?
Adı neydi Derin?
Bilmiyorum burada.
Derin, Sevim'in kafasını gövdesine yapıştıralım mı?
Sim.
Tamam.
Yapıştırdı.
Derin, Sevim parmak mı oldu şimdi? Sevim parmak, Sevim parmak neredesin?
Sen parmak yedi.
O zaman gövdesini yapıştıralım.
Yapıştıralım.
Aferin Derin'e. Şimdi sıra hangisinde?
Bunda.
Bunda mı? O piti piti yapalım mı?
Hayır, hayır, hayır.
Yap bakalım. Yapmayalım, tamam. Derin, Mert'in kafası o. Şu an gövdesine yapıştıralım mı? Parmağın çok komik oldu Derin. Hadi yapıştıralım o zaman hazırsan. Evet, son bir tane kaldı şimdi arkadaşlar. Derin, sıra Kamil'de mi şimdi? Hadi yapıştıralım onu da.
Buraya.
Hayır, oraya değil.
Buraya.
Hayır Derin, beni şaşırtıyorsun ama Derin. Hayır, onun kafası var bak.
Buraya.
Bozacaksın resmi ama Derin.
Buraya, buraya.
Hayır, hayır bak.
Buraya.
Evet ama düzgün bir şekilde. Tamam mı?
Buraya.
Evet, yapıştır düzgünce. Şimdi ikisini yan yana al. Arkadaşlar nasıl oldu? Beğendiniz mi? Çok gerçekçi duruyor değil mi? Biraz da komik Derin. Niye böyle yapıyorsun ama kızım? Ne oldu?